Sevgili izleyenler, Söz Esnafta programımızın bu haftaki konuğu Elazığ Kahveciler ve Kıraathaneciler Esnaf Odası Başkanı Ferhat Evsen konuk aldık. Başkanımızla esnafların sorunlarını, sıkıntılarını konuşacağız. Başkanımız Ocak ayında yapılan genel kurulla başkanlığa seçildi. Başkanlık sürecini konuşacağız. Evet başkanım, öncelikle bizi kabul ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kısaca Ferhat Evsen kimdir başkanım?
Hoş geldiniz diyorum. Teşekkür ederim. Tüm esnaflarımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Ferhat Evsen Abdullah Paşa Mahallesi'ne yerleştikten sonra yaklaşık yirmi üç senedir kahve sektöründe faaliyet gösteren bir meslektaş. yirmi yirmi beş senedir işte orada bir yaşantımız oldu. Muhtarlık süreci yaşadık orada. Mevcut mahallemizin bir spor kulübü vardı. Gençler için bir spor kulübü kurduk. yedi sekiz senedir onun başkanlığını yapıyorduk. Esnaflıktan sonraki süreçte rahmetli Nihat Başkanımızın vefat etmesiyle arkadaşlarımızın da esnaf arkadaşlarımızın seçimden önceki teveccühüyle yaklaşık bir yetmiş kişilik ekiple bizleri bu görev için layık gördüler. Biz de çalışmalara başladık. Sağ olsunlar, seçim süreci bugüne geldi ve biz başkan seçildik. Dediğimiz gibi yani insanlara faydalı olmaya çalışan bir insan diyelim Ferhat Evsen.
Evet, öncelikle burada Nihat Başkanımıza Allah rahmet dileyelim.
Allah mekanı cennet etsin.
Kendisiyle uzun süre bir sürü program yaptık burada. Mekanı cennet olsun diyelim başkanımıza. Evet başkanım, Ocak ayında bir seçim gerçekleştirdiniz.
Evet.
Tek adayınız vardı. Elazığ'da tüm odalara rakip çıkmasına rağmen sadece iki odada mevcut başkana karşı yarışarak kazanan siz oldunuz. Bu başarının nedeni, nasıl çalıştınız? Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Çoğu adaylar kazanamadı. Siz neden kazandınız?
Bizim inanç, seçimi kazanacağımıza dair bir güvenimiz vardı. Özgüven vardı. Nasip olacağına inanıyorduk. Hüküm Allah'ındır diyorduk. Esnafları birebir gezmekle bu seçim kazanılır. Elini sıkmadığımız esnaf sayısı kalmadı. Bütün üyelerimizin sekiz yüz üyenin hepsini gezdik. Hazirunda oy kullanan yedi yüz yirmi yedi üyenin de inan edin gezmediğimiz, ziyaret etmediğimiz esnaf sayısı üç kişiyi geçmez. Yani birebir ziyaret, kendini anlatma, odanın imkanlarını bilsek bilmesek de bu sektörde yapabileceğinin gerçekçi olanlarını anlatma, elinde olan projelerin gerçekçi olanlarını anlatma, karşıdakine inanmasıyla, ekip çalışmasıyla bu işler bu seviyeye geldi.
Evet başkanım, başkan oldunuz. Esnafların ne gibi sorunları var, ne gibi sıkıntıları var? Şekere, elektriğe, doğalgaza, zam, çaya zam geldi en son olarak. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Esnafın durumu nasıl şu anda?
Biz de esnafız. İnan edin çayı bir T L'ye sattığımız dönem kazandığımız parayı şu anda üç T L'ye satılıyor, kazanamıyoruz. Maliyetler çok arttı.
Başladık dediğimiz gibi göreve, biz normal projelerle ilgileniyorduk. Çaykur'dan indirim anlaşması yapacağız. Esnaf için faydalı bir proje çizmiştik. Ertesi gün yüzde kırk üç zam geldi. Yani bu ekonomik kriz gerçekten esnafımızı bitme noktasına getirdi. yirmi senelik geriye baktığımız süreçte esnaf için en önemli gider kiraydı. Kira gideri esnafın aylık en fazla yükünü taşıyan sorundu. Şu anda kira üç bin T L, gelen elektrik doğalgaz faturaları yedi bin T L.
Evet.
Yani esnafın şu andaki gider kalemlerinde elektrik, doğalgaz kışın, bundan sonraki süreçte de çay şeker. Çay şeker fiyatları aldı başını gitti yani.
Evet başkanım, giderler konusunda söyledin, çay şeker konusunda. Kapanan sayısı çok mu esnafımızın? Kayıt yapan esnafımız çok şu anda.
Kapanan esnafımız, iş devri yapan esnafımız da var, kayıt yapan esnaflarımız da var. O konuda bu ekonomik krizde yeni iş yerleri açan esnaflarımızı tebrik ediyoruz. Büyük bir mücadeleye giriyorlar. Fakat dediğimiz gibi önceki yıllara dönersek bugün hiçbir kahveci bir asgari ücretli işe dönüp bakmazdı bile. Meslektaşımız çay ocağı olsun, kafeler olsun. Ama inan edin borçları olmasa şu anda sabit gelirle bir işe hemen bugün başlarlar. sekiz yüz üyemizin inan edin dört yüz tanesi, yüzde ellisi bugün mesleği bırakır. Gidip tekrar asgari ücretle çalışır ki evine ekmek götüre. Yani durumları o kadar kötü.
Evet başkanım, sosyal medyada Ferhat'ın yeri aranıyor diye birçok paylaşımlarda bulunuruz. O konuda dükkanınız da yıkıldı. Benim evim de Abdullahpaşa'da. O konuda bir gelişme var mı? Dükkanınız bulabildiniz mi en azından?
O da TOKİ'nin TOKİ'nin basiretsizliği. Yani projeleri yaptılar.
Evet.
Cumhuriyet tarihimizin şehrimize gelen en büyük maddi yatırımının olduğu dönemde bizim Mustafa Paşa, Rüstem Paşa, Abdullah Paşa üçgeninde üç tane mahalle yıkıldı. Bu mahallede yapılan hatalı projelerle dolayı insanlar mağdur oldu. Kimi iki artı bir evlerden dolayı mağdur oldu. Kimi kat kura, kurasındaki yanlışlıklardan dolayı mağdur oldu. Bizim de proje mağduriyeti. İş yerimiz iki yüz seksen altı metrekare getirdiler. Yerine apartman yaptılar. Apartmandan sonra da iş yeri kayıp oldu. İki senelik bir mücadeleden sonra geçen hafta bir proje vardı. Orada kabul edildi sağ olsun. Elazığ Kentsel Dönüşüm Müdürümüz Vedat Bey'in büyük gayretleriyle, yani bu tek onun eseri diyebiliriz. Mücadelesiyle esnafın sorununa ses verdi ve o sorunu da çözdü. İnşaat başladı. İnşallah yakın zamanda da iş yerlerimiz teslim edilir. Tabii iki yüz seksen altıyı artık bulamayız. Devletin, hükümetimizin yetkilerini bize Bulduğu şeyi metrekareyi kabul edip iş yerimizi, tapulumu, dükkanımızı bulmuş sayılacağız. Yani kaybettiğimiz bir dükkanı tekrar bulacağız. Elimizdeki şeyi kaybediyoruz, buluyoruz, seviniyoruz. Öyle bir şey oldu.
Hayırlı olsun diyelim başkanım. Birlik seçimleri oldu kısa bir süre önce. Bu konuda neler söyleyecek? Birlik başkanı değişti. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Değişim her yerde güzel.
Evet.
Bizim de esnaf üyelerimize sesleniyoruz. Bizim de iki dönem, üç dönem geçtikten sonra bizleri seçmesinler. Birlik başkanımız da yıllardır Elazığ'ımızda değerli bir insan. Kişisel olarak gerçekten odamıza geldik. Üç aydır beraber çalışıyoruz. Bir gün kırılmadık. Değerli bir Cemil Başkanımız vardı. Sonraki süreçte üç aday çıktı. Mithat Başkan, Turan Başkan, Cemil Başkan. Bizim ikinci başkanımız Kahveciler Oda Yönetim Kurulu ikinci başkanımız Turan Başkan'ı biz ekip olarak destekledik. Cemil Başkan'a da seçimden önce de söyledik. Tavsiye niyetiyle değil, büyüğümüzdür, ona tavsiye etme değil. Başkanım, size karşı bir oluşumun içinde olmak, otuz altı senelik bir görevdeki hemşerimizi makamdan seçim kaybederek gitmesi bizleri üzer dedik. Gelin bizim büyüğümüz olarak bu seçimde onursal başkan olarak devam edin. Dediğimiz gibi o da bir şekilde artık kazanacağına inandı. Girdi bu seçime ve delegelerin seçilmiş yüz doksan iki delegenin kullandığı oyda Cemil Başkanımız bu görevi bitirdi. Burada da yeni bir değişim oldu, oluşum oldu. Burada da zaten odanın bir haftalık başlangıcı oldu. Turan Başkanımıza da başarılar diliyoruz. İlimiz Kooperatif Başkanıydı, Harput Esnaf Kefalet Kooperatifi.
Seçimde de sizin yanınızda yer almıştı kahvecilerden.
Tabii orada biz de gerçekten
Katkısı oldu mu başkanım kahveciler seçiminde? Turan
mutlaka katkısı olmaz olur mu?
Evet.
dört bin üyenin başkanı gelip Kahveciler Oda seçiminde sabah sekiz akşam beş yanımızda durdu.
Evet.
Bizim de ona karşı bir vefa borcumuz vardı. Birlik seçiminde gerçekten dik duruş gösterdik oda olarak. Vefamızı gösterdik. Bir de ilimize yapacağı çalışmalara inandığımız için biz desteğimizi sunduk. Gerçekten esnaflara deprem döneminde verdiği kredilerde, faizsiz kredilerde gece gündüz çalıştı. Bundan sonraki süreçte de birlik başkanı olarak güzel projelere imza atacağına inanıyorum.
Evet başkanım. Yanlış yanılmıyorsam Nihat Başkan'la röportaj yaptığımızda deprem sonrası verilen kredilerde kahveciler yararlanmadı. Bu konuda yararlandı mı yararlanmadı mı o konuda?
KOSGEB kredilerinde yararlanın.
KOSGEB.
KOSGEB'in kredilerinde meslek dalı olarak bizim sektörü kabul etmiyorlar.
Evet. Evet.
Vergiye geldi mi var, aidatlara geldi mi var, esnafın elektrik su kirasına geldi mi var, her şeyde var. Ödemelere, devlete ödemelerimizde esnaf olarak geçerliyiz ama KOSGEB kredilerine geldi mi kimse kahveci, çay ocağı, kafeterya, kafe sektöründeki insanları meslek grubu olarak kabul etmiyorlar.
Bu da bakanlığın getirdiği önergenin yanlışlığıdır yani. KOSGEB kredilerinde esnafımız faydalanamadı.
Evet başkanım, başkan seçildiniz. İlk olarak internet sayfasını kurdunuz odanızın. Öncelikle tebrik ediyorum. Nasıl bu esnaflarımız sizlerden neler bekliyor? İlk projeniz internetti. Bundan sonraki süreçte projeleriniz ne olacak?
Geldik başkanımız Nihat Başkan'ın isminin parka verilmesi. Çünkü görevi başında vefat etmişti. O konuda belediye müracaatımız kabul edildi. Yakında da açılışı yapılacak parkın. Vefamızı gösterdik Nihat Başkan'a. İkinci projemiz dediğimiz gibi esnaf gezileriydi. O konuyu da şey yaptık.
Evet, her, her gün geziyorsunuz başkanım. Sosyal medyada takip ediyoruz.
Esnafları geziyoruz. Yani seçim, tabii seçimden önce nasıl gezmişsek yarın seçim varmış gibi her gün standart esnaflarımızı, üyelerimizi geziyoruz. İnternet web sayfası gerçekten şu andaki insanlar üç kişi bir yerde bir çay ocağında oturup konuştuğu zaman sadece o üç kişinin arasında bir sohbet dönüyor. Ama böyle bir web sayfasının kurulması yirmi beş odanın içinde de ilk web sayfası kurulduktan sonra diğer odalarımız da başladı aynı şekilde davranmaya.
Evet.
Yani bir öncülük ettik en azından.
Gelir gider açıklayacak mısınız başkanım oradan? Odanın yoksa?
Gelir giderimiz zaten oda olarak şu anda üst kurullara yüz bin lira borcumuz var. Odayı aldığımız zaman otuz bin de piyasaya borcumuz vardı. Her zaman açıklarız. Bizim gelirimiz yok, yine de açıklayalım. Yani zararda olan bir odadır.
Evet.
İnşallah zamanla üyelerimizin desteği gerçekten bu konuda iki aylık süreçte çok büyük destekleri oldu. Her zaman yanımızdalar. Günlük geliyorlar. Normal aidatları olsun, diğer borçları konusunda gerçekten üyelerimiz bu konuda çok duyarlı. Kendilerine buradan teşekkür ediyorum. İnan edin yardımcı olmaya çalışıyorlar. Yalnız öyle bir zaman ki ekonomik kriz, insanlar evine ekmek götüremediği bir zamanda bizim de oda olarak onlardan fazla bir beklentimiz yok.
Evet başkanım, zor bir meslek. Sabah altı buçukta kalkıyorsunuz, gece on bir on ikiye kadar. Mesleğinizin ne gibi zorlukları var? Kahvecilik mesleğinin.
Zaman zaten yok. Yazın geldiğinin farkına varmıyorsun, kışın geldiğinin. Dediğiniz gibi belli bir iş yerine gidiyorsun. Sabah altı, akşam altı, sosyal bir hayatı yok. Çalışmakla geçiyordu. Eskiden en azından çalıştığının karşılığında bir maddi kazancı da vardı. Şu anda o da yok. Eleman sorunu var, personel sorunu var. Web sayfasından iş başvuru ilanları attık. İnan edin en büyük sorun şu anda eleman sorunu da. Çalıştıracak işsizliğin bu kadar yoğun olduğu bir dönemde inan edin çalışacak kimseyi de bulamıyorlar. Yani hem işsizlik var hem çalışacak personel bulamıyor iş yerlerimiz.
İşin ağır olmasından mı kaynaklanıyor? Vatandaşlarımız çalışmak istemiyor başkanım.
Yok, rahatlıktan kaynaklanıyor. İnan edin insanlar artık rahatlığa alıştı. Bugün geçmiş Ramazan ayında çalışmayan, yardıma muhtaç bir insanın devletten aldığı destek, dışarıdan aldığı maddi destekler gitti. yedi bin sekiz bin lirayı buldu. Asgari ücretle çalışıyorsun dört bin iki yüz elli lira. İnsanlar devletin çalışmayana verdiği o sosyal yardımlardaki rahatlığı, boş gezmenin rahatlığını artık çalışma hayatında göstermiyorlar inan edin.
Evet başkanım, bir de yine seçime sürecine gelelim. Bir sürü aday çıktı. Hemen hemen eskiden üç beş odaya, büyük odalara aday çıkardı. Şimdi iki yüz üyesi olan odaya da aday çıktı.
Çoğu adaylar kazanamadı. Başkanım, burada gelecek dönem aday olacak kişilere neler söylemek istersiniz? Nasıl çalışsınlar başkanım? Şu onu tüyosunu da vermek istemezsiniz <laughs> tabii ki.
Vallahi yo yo tüyosu belli, inan edin, samimi olsunlar.
Evet.
Ekranlara çıkıp önceki başkanları eleştirerek, rakiplerini eleştirerek bu iş olmaz. Kendilerini anlatsınlar yani. En önemli şey kendilerini anlatmaları. Başkalarının eksikliği bizim artımız olmasın. Yani kendi artılarını anlatsınlar. Çünkü herkes bu kurumun makamına katkı sunmak için inandığı için yola çıkıyor. Yani kaybeden arkadaşların çoğu da o yüzden kaybetti, inan edin. Yoksa üyeler değişime, değişimde bir de üyeler mecbur seçmen değişimden fazla yana değil. Tanıdıkları, bildikleri insanları seçmek onlar için daha kolay oluyor. Dediğimiz gibi yani belli bir dönem yaptıktan sonra insanları değiştirmek, o göreve yeni bir taze kanın gelmesi iyidir. Aday olmak isteyenler de gerçekçi projelerle esnafı gezmediği esnaf kalmasın, kendilerini anlatsınlar. İnan edin seçim kazanmak o kadar zor bir şey değil.
Evet başkanım, çaya ve diğer giderlere zam geldikten sonra çay fiyatlarına zam gelmeyi, zam yapmayı düşünüyor musunuz? Şu anda çay...
Bizim zaten yeni çay fiyatlarını yeni aldık. üç bin üç T L.
Evet. Şu anda kurtarıyor mu hocam üç T L başkanım esnaflarını?
Kafeteryalarda falan. Bizim esnaf arasında rekabetler var. Rekabet olmasa üç T L esnafı kurtarır şu anda.
Evet.
üç T L kurtarır ama esnafımız bir buçuktan satan yerler var. ikiden satan yerler var, iki buçuktan. Yani bölgesine göre bir Olgunlar Mahallesi'nde iki iki buçuk T L'ye satıyor. Aşağı iniyorsun Şire Meydanı'nda daha bir buçuğa çay satan var. üç T L'ye çay sattığı zaman esnafı kurtarır. Çaya gelen zam da hükümetimizin üreticiye verdiği destekten dolayı kaynaklanan bir zamdı. Bugün beş kilo taze çaydan bir kilo çay çıkıyor. E çay ham fiyatı yedi buçuk, çiftçiye yedi buçuk fiyat biçilince beş kilo çayın fiyatı gitti otuz beş kırk T L'yi buldu. Onun paketlemesidir, Elazığ'a gelmesi, illere dağıtılması altmış altmış beş T L. İnşallah duyumumuz yanlış olur ama önümüzdeki ayda da çaya tekrar yüzde otuz beş kırk zam gelecek. Yani bir paket çayın yüz T L olduğu yerde inan edin esnafımız daha da kötü duruma düşecek.
Evet başkanım, yeni başkan oldunuz. Yani kaç Ocak'ta seçim oldu başkanım sizin?
otuz Ocak.
otuz Ocak'ta devir günü geldiği zaman başkan olarak başladınız hayatınızda. Ne gibi değişiklikler oldu?
Güzellikler de oldu. Esnafın durumunu gördük. Güzel olaylar da yaşadık bu süreçte. Yani esnaf bir birlik, beraberlik var. Hastası oldu biz koşuyoruz. Bizim geçen taziyemiz vardı, sağ olsun esnaflarımız koştu. Yani güzel bir aile ortamı oluştu. Onların deprem geçen sel felaketinde koştuğumuz esnaflar, yardımı, yardım için ziyaret ettiğimiz esnaflar, ertesi gün gelip odadaki borçlarını ödeyen esnaflarımız vardı o sel felaketinde mağdur olan maddi olarak. Yani güzel bir ortam var şu anda. İnsanlar inanıyor bir şeyler yapmak için, onlar için mücadele edeceğime inanıyor.
Evet başkanım.
Ramazan ayı geldi. Ramazan ayında iş yerlerimizin çoğu kapalıydı. O dönemde yüz elliye yakın esnafımıza hijyen belgesi aldık. Yani en azından sağlık sektöründe yarın bir denetimde sorun yaşamamaları için o da esnaflarımız için güzel bir şey oldu.
Evet başkanım, esnaflar oda başkanlarından ne istiyor?
Yani şimdi çok büyük beklenti var. Esnafları biz de ziyaret ediyoruz. Esnafların zor durumda olduğunu. Bazen oda başkanına sistem ediyorlar, yetkililere sistem ediyor. Esnaflarımız oda başkanından ne bekliyor?
Oda başkanları yoktu diye esnaflarımız da haklıydı. Yani oda başkanı dediği zaman, kahveciler odası dediği zaman, herhangi bir oda dediği zaman esnafın sadece aklında olan aylık götürüp boş boşuna ödediği aidat geliyordu. Ama bunlar değişiyor yavaş yavaş. Dediğimiz gibi değişimle, üyeleri ziyaretle, yani sadece bizim odamız için demiyorum ama mevcut diğer odalar için de odalar böyle sadece aidat alınan bir yerdi ama şu anda gerçekten oda başkanlarımıza ciddi çalışanlar gerçekten var.
Bir çalışma... Evet.
Üyenin düğününde, hastasında yanında olan, zor durumda yanında olan, bir kredi işi olduğu zaman koşturan oda başkanlarımız var. Allah onlardan razı olsun. Hani dediğimiz gibi oda başkanlarının elinde olan bir şey yoksa inan edin esnafın oda başkanından bir beklentisi yok. Biz koştukça, onlara yardım ettikçe onlar mutlu oluyor, onlar bizim yanımızda oluyor. Yoksa odaların onlara herhangi bir faydası yok.
Evet başkanım, bazı esnafları sizin sektörünüz içinde konuşuyoruz. Bağkur primlerinin çok yüksek olmasından şikayet ediyorlar. Bir de esnaflarımız emekli olduğu zaman iki bin beş yüz üç bin T L emekli maaşı alıyorlar esnaflar. Bu konuda esnaflarımız şikayetçi. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Geçen hafta çıkan kanunu söyleyelim. Geçen hafta bir kanun çıktı, sigortalı çalışan esnaflarımız, basit usuldeki esnaflarımız yirmi altısından sonra, önümüzdeki aydan sonra belli bir tarihten sonra hepsi gelire geçecek. Sigortalı bir yerde çalıştığı sürece iş yeri adına kayıtlıysa hepsi basit usulden gelire geçecek. Yani her çıkan kanun geçmişteki kanunları bize aratıyorlar. Buradan hükümetimizin meclisteki yetkili insanlara sesleniyoruz. Basit usulde bir vergi alınmadı geçen sene, bu sene de alınmayacak ama yapılan bu değişiklikle o vergiyi vereceğine esnaf daha da mağdur olacak. Yani dediğimiz gibi esnafın lehine kanun çıkmıyor, zararına kanunlar çıkıyor. İnşallah biz buradan tepkimizi dile getiririz. Birlik başkanımıza da konuyu iletiriz. Esnafların genel başkanı da orada zaten otuz kırk senedir saltanatını kurmuş. Bu esnaf için geçen hafta bir kanun çıktı. Esnafa öldürücü bir darbe. Esnaf bir taraftan Bağkur'u düşünecek, bir de basit usulde üç tane masası olan esnaf gelire geçecek. Dediğimiz gibi her çıkan kanun esnafa bir darbe daha vuruyor. Yani basit usulde vergi alınmadı ama bu sigorta kanunun değişmesiyle esnaflarımız çok büyük mağduriyet yaşayacak. Sadece kahveciler odası değil, Elazığ'daki yirmi bin esnafın çoğu mağdur olacak.
Evet başkanım. İlimiz yirmi dört Ocak'ta bir deprem yaşadı iki bin yirmi, ardından pandemi süreci. Esnaflar burada ne kadar etkilendi? İyi yönetildi mi sizce deprem süreci, pandemi süreci ilimizde?
Kesinlikle hayır. elli bin faizsiz kredi, başka da esnafın yanında olan bir oda başkanlığı, bir yetkiliyi göremedik. İş yeri yıkılmış, insanların beklediği kredilerin ertelenmesi, krediler ertelendi. iki bin beş yüz ödenen krediler aylık çıktı iki bin yedi yüze. Yaklaşık orada dört beş bin lira esnaflarımızın zararı oldu. Yani yapılan bütün güzellikler dediğimiz gibi hükümetimiz büyük bir maddi kaynak yansıttı. Esnafa yansıyan kaynak yok. Bugün esnaf krediyle bocalıyor. Buraya gelip kredi çekenlerin yüzde doksanı deprem pandemi döneminde biriktirdiği kira, bağkur, elektrik, su borçlarını ödemek için hepsinin yirmi bin otuz bin kredi çektiğine günlük şahit oluyoruz. Yani kimse gelip bir yatırım yapmak için kredi çekmiyor. O yüzden dediğimiz gibi o sürecin Bağkur borçlarının ertelenmemesi, devletimiz güçlü, inan edin hükümetimiz isteseydi Elazığ daha güzel olurdu. Yani bu Bağkur kredilerinin bir defa o dönem alınmaması güzel olurdu. Üstüne esnafın dükkan sahiplerinden gelen kira borçları çoğaldı. Bugün caddeye çıkıyorsun, esnafın yeri geliyor yüz yüz elli bin lira kira borcu var. Şu anda toparladılar, bir mücadele içine girdiler ama o dönemki gelen maddi hasarın acısını çekiyorlar.
Evet başkanım, Abdullah Paşa'da yaşıyorsunuz. Oradaki esnaflarımızın durumu nasıl? Vatandaşlarımızın TOKİ yapıldı. Bir sürü ev yaptı Abdullah Paşa'da. Bu konuda neler söylersiniz?
Abdullah Paşa harap oldu. Şehrin batısında o projeyi yapan insana götürüp Malatya'yla Diyarbakır'ın girişini göstereceğim. Diyeceğim bak burada da proje yapılmış, burada da.
Evet.
dört kat, beş kat evlerle insanı götürdüler, boğdurdular. Yazık sekiz katlı evler, on katlı evler yapılsaydı, Malatya Caddesi dediğimiz bölgede güzel dükkanlar, iş yerleri yapılsaydı, o dükkanlardan devletimizin TOKİ'nin elde edeceği gelirlerle en azından emekliye yansıması. Abdullah Paşa'nın bu iyi günleri. Yarın TOKİ ödemeleri başladığı zaman insanlar daha mağdur olacak. elli T L merdiven ortak giderini veremeyen, on T L merdivencinin parasını veremeyen emekli insanlar yarın bin beş yüz lira. Şu anda ödemeye başlamışlar, yüz altmış T L ortak gideri veriyorlar. Orada emlak yönetiminin yetkilisine soruyorlar. Bu ödemeler her ay mı? yüz altmış T L'ye her ay soran adam yarın TOKİ'ye bin beş yüz T L ödemeye başladı mı? İnan edin bugünleri arayacaklar. Deprem olarak sağlam evler yapıldı. Ama kentsel dönüşümün gerçekten güzel projesi uygulandı mı derseniz inan edin rezalet bir proje. Yazık.
Evet başkanım, çok
Yapılmayan evler de var tabi. Batı sitesi dediğimiz o bölgede bin sekiz yüz evler dediğimiz yerlerde inşallah belediyemiz de orada bir çalışma yapar. Mağduriyetler giderir. Şu anda insanlar evlerini konteynerde yaşayan da var. Hak sahipliğinden yeni evlerine geçen de var. Dediğimiz gibi inşallah güzel projelerle Abdullah Paşa zaten o yapılan evleri de yazalım buraya. Tarihe not düşelim, bir beş sene sonra on sene sonra yapılacak değişim projesiyle tekrardan yeni yapılır yani.
Evet başkanım, onu manşet olarak biz atarız.
Bu yeniden yapılır. Yani bunlara hepimiz şahit olacağız. Yapılan gerçekten projelerde kura çekiminde dediğimiz gibi kattan dolayı mağdur olan insanlar var. yüzde ellisi memnunsa yüzde ellisi de mağdur.
Evet başkanım, zamanınızı ayırdık. Son olarak neler söylemek istersiniz?
Odamız üyelerine selamlar, saygılar. Onların iyi ve kötü günde yanında olacağını belirtiyorum. Odamızın avukatı var. Onlarla ilgili istediği zaman yardımcı olabilirler. Web sayfamız zaten söyledik. Kredilerin ertelenmesi konusunu söyledik. Odamızın gelir gideri belli. Gelsinler, konuşalım. Eleştiri en önemli şey. Eleştiri bizim en azından sahadaki göremediğimiz olayların bize yansımasıdır. Oda üyelerimizden ricamız günlük bizden istedikleri şeyi bizleri eleştirmeleri. Yani onların eleştirileri de bize güzel yol açacak. Buradan belediyemize sesleniyoruz. TOKİ'de teslim edilen iş yerleriyle ilgili ruhsat sorunu var. İnşallah o ruhsat sorunu da belediyemiz bir irade ortaya koyar, esnafımız mağdur olmaz. Önceden adamların iş yerleri okula, camiye, resmi dairelere iki kilometre uzaktaydı. TOKİ getirdi, iş yerlerini çarşıyı yıktı. İnsanların iş yerini götürüp okul caminin yanına yaptı. Şu anda üyelerimizin Rüstem Paşa'da o sorunu yaşıyoruz. Abdullah Paşa'da yakın zamanda teslim edildiği dükkanlar yakında yaşayacağız. Dediğimiz gibi bu sorunlara da belediyemiz el atsın. Bizim oda olarak kimseden bir şahsi başkan olarak beklentimiz yok. Üyelerimizin sorunu ilettiğimiz yetkililerin çözüm noktasında bizlere yardımcı olması üyelerin memnuniyeti demektir. İnşallah birlikte güzel günlere diyoruz. Onların desteğini bekliyoruz üyelerin. Muhatabımız üyedir. İnşallah onlar için faydalı işler yaparız. Sizler de buraya geldiniz. Sizlere sonsuz teşekkür ederiz. Diğer o seçilmiş oda başkanlarını, diğerlerine de yeni dönemde başarılar diliyorum. Herkese saygılar, saygılar.
Evet, çok teşekkür ederim başkanım, bize zaman ayırdığınız için.
Sağ olun, var olun.
Evet sevgili izleyenler, Söz Esnafta programımızda bu hafta Kahveciler Kıraathaneciler Odası Başkanı Ferhat Evsen'i aldık. Haftaya başka bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.